Kışlaçay Medya sunar.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Çınardibi Mahallesi'ndeyiz. on dört sıfır iki iki bin yirmi Pazar günü yağan kar yağışı, gördüğünüz gibi Çınardibi Mahallesi'nde yirmi santime kadar yağan bir kar yağışıyla gördüğünüz hal aldı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada pazartesi, salı, çarşamba günleri karın hafifleyeceği ve perşembe günü yurdumuzu terk etmesi bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada e, yarın, e, bu akşam eksi üç, yarın eksi dört, Perşembe günü eksi dokuz olması bekleniyor sevgili izleyiciler. Şimdilik görüşmek üzere. Çınardibi Mahallesi'ni gelin gezelim.
Armut dalda dik durur, dibinde yiğit durur. Benim sevdiceğim kız karşımda gülüp durur. Kara gözlüm aman. Şekerim, şekerim, şekerim aman aman. Evli de değilim, bekarım aman. Şekerim, şekerim, şekerim aman aman. Evli de değilim, bekarım aman. Armut dalın eğmeli, meyvasını yemeli. Komşu kızı dururken kime boyun eğmeli? Kara gözlüm Aman. Şekerim, şekerim, şekerim aman aman. Evli de değilim, bekarım aman. Şekerim, şekerim, şekerim aman aman. Evli de değilim, bekarım aman.